Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konuğumuz gayrimenkul yatırım uzmanı Evrim Yıldırım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Antalya'da ikamet ediyorum. İki tane çocuk annesiyim. Şu an gayrimenkul yatırım uzmanlığı yapmaktayım. Bu şekilde.
Çok tebrikler.
Hı hı.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye'deki ve Antalya'daki gayrimenkul piyasası hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Antalya'da ve Türkiye'de pandemiden sonra hepimizin bildiği gibi gayrimenkul alanında ciddi bir artış gözlemlendi. Tabii, e, Antalya'nın daha ikliminin, e, farklı olması pandemiden sonra insanları Antalya'ya ciddi anlamda yoğunlaştırdı ve gayrimenkul piyasası çok ciddi anlamda bir artış gösterdi. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki Antalya'nın değer kazanması.
Kesinlikle. Ee, özellikle Rusların da ilgisini çekiyor, e, duyduğum kadarıyla.
Evet, Avrupa'dan, e, aslında her milletten Antalya'da ciddi anlamda bir rağbet var. Çünkü, e, bahsettiğim gibi hem, e, tarihi hem doğal güzellikleri, e, hem de yaşanılabilir bir şehir olması bakımından ilgi çekici.
Kesinlikle. Peki gayrimenkul danışmanı değil de gayrimenkul yatırım uzmanı yeni bir terim mi?
Evet, aslında yeni bir terim çünkü, e, yatırım uzmanlığı para piyasalarında konuşulan bir şey, ekonomistlerin, e, yaptığı bir şey. Ama biz yatırımın enstrümanını değiştirmiş olduk. Yani artık gayrimenkulle beraber bu yatırım, e, uzmanlığını devreye sokuyoruz.
Çok güzel. Peki sizinle çalışan yatırımcılarınızla nasıl bir çalışma sisteminiz var?
E, yatırımcılarımla, e, şu an tamamen kısa, orta ve uzun vadede bir çalışma şeklimiz var. E, onların hedefleri ve beklentilerini grafik, e, üzerinde, kağıt üzerinde şemasını oluşturuyoruz, hedeflerini oluşturuyoruz. Bu şekilde kısa veya orta vadede hangi şekilde ilerlemek istiyorlarsa biraz daha riski alarak ya da daha risksiz bir şekilde, daha sağlam, e, adımlarla ilerlemek istiyorlarsa bu şekilde yön veriyoruz çalışmalarımıza.
Çok güzel. Peki bu yıl en çok kazandıran yatırım ürünleri nelerdir?
E, kesinlikle gayrimenkul, e, anlamında konutlar çok ciddi anlamda artış gösterdi hepimizin bildiği gibi. Antalya için, e, belli bölgeler arsa anlamında çok çok ciddi artış gösterdi. Antalya'dan daha çok bahsedebilirim. Fakat şöyle ilginç bir şey oldu. Normalde giriş katı diye tabir ettiğimiz bahçe katları Antalya'da çok değer kazanmazken pandemiden sonra çok ciddi bir rağbet görmeye başladı.
Tabii ihtiyaç var.
İhtiyaç oldu çünkü insanlar evlerinde çok sıkıldılar hepimizin bildiği gibi.
Evet.
Dolayısıyla, e, bu tarz konutlar daha çok değer kazandı.
Evet. Peki kendiniz de yatırım yapıyor musunuz? Yatırımlarınız genelde ne yönde?
Tabii ben de aslında kendi yatırımlarımı katlama mantığıyla, al-sat mantığıyla, katma değer, eee, kazandırarak yatırımlarımı yönlendiriyorum. Daha çok arsa ve konut üzerine ama konutlarda işte biraz daha dekoratif anlamda farklılaştırıp satma anlamında, eee, yön veriyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. Eee, mevduat katlama sistemi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii aslında bu, ııı, zenginliğin sırrı, eee, ticarette insanların okullarda öğrenemedikleri bir sır. Eee, bunu artık yavaş yavaş konuşmaya başladı belli uzmanlar. Eee, üçe alıp beşe sattığınız kısa vadede, beşe al-, eee, alıp yediye sattığınız parayı katlayarak ve birkaç, eee, sene içerisinde akıl almaz rakamlara uş-, ulaşılacak bir sistem bu aslında ve gayrimenkul az önce de bahsettiğim gibi, e, enstrümanımız olduğu için tamamen risksiz diyebiliriz. Yani çünkü Türkiye'de ve dünyada en güvenilir yatırım aracı gayrimenkul.
Çok güzel. Peki müşteri portföyünüzün en çok kazandığı ürün ne oldu?
En çok kazandığı ürün, e, arsalar oldu. Çünkü Antalya'da çok ciddi artış gösteren bölgeler oldu. Yani bire on veren, e, çok kısa vadede çok ciddi artış gösteren arsalar oldu. Açıkçası artış olacağını biz de bil-, biliyorduk ama bu kadar, e, yoğun bir şekilde olacağını biz de öngöremedik. <laughs>
Eee, hangi bölgeler mesela?
E, Antalya belli, e, açılardan imara, e, uygun olmayan bir bölge. O nedenle çok, e, kısıtlı alanlar imara açılıyor. Dolayısıyla, e, Altıntaş dediğimiz, Ermenek dediğimiz, Kemerağzı dediğimiz bölgeler, e, yeni imara açıldığı için çok ciddi getirileri oldu.
Peki enflasyon karşısında gayrimenkul yatırımı kârlı mıdır?
Kesinlikle kârlıdır. Bunu hepimiz, e, bu geçtiğimiz dört senelik süreçte çok ciddi anlamda deneyimledik. Çünkü dolar veya, e, herhangi bir mevduat ürününün ga-, e, enflasyon karşısında eridiğini görebiliyoruz. E, sağlam tutunamadığını görebiliyoruz ama gayrimenkul, e, enflasyona gerçekten yenik düşmüyor. Üzerine de ciddi getirisi olabiliyor.
Evet. Peki gayrimenkulün Türk halkı için en güvenilir yatırım araçlarının başında gelmesinin sebebi?
Aslında deyimlerden ilerleyebiliriz. Başınızı sokacak bir eviniz olsun.
Tabii.
E, sigorta gibi görülüyor Türkiye'de gayrimenkul. E, dolayısıyla her zaman en güvenilir, işte arsa alın, toprak alın, bir avuç toprağınız olsun, mutlaka toprağa yatırım yapın ya da evinize alın şeklinde büyütüldüğümüz için biz, Türk halkı zaten gayrimenkule çok sıcak.
Evet. Gelecek öngörüleriniz nelerdir? Eee, gayrimenkul, eee, ve dünya konjonktürü, eee, ne yönde olacak?
Her zamanki gibi, e, gayrimenkul yine artış gösterecek ve değer kazanacak ama burada, e, Antalya için spesifik bir durum var. Çünkü normalde bir kira, e, beklentili gayrimenkul aldığınızda bu sene, e, aldığınız kira geliri güzel olabilir ama seneye, e, devletin öngördüğü tefe tüfe artışıyla o kira geliri sizin için çok düşük kalabiliyor. Şimdi Antalya'da turizme yönelik konutlar oluşmaya başladı. Bu çok sevindirici bir şey yatırımcılar için. Çünkü, e, burada haftalık ve aylık, e, kiralama olayı olacağı için tam bir otel konseptinde yatırımcıya çok çok ciddi karlar, e, ve kiralar gelecektir. E, bu da bizim sevindiğimiz şeylerden biri.
Son olarak işinizle ilgili en çok sizi ne motive eder?
Eee, çok kalpten söylüyorum aslında, eee, kendi kazancımın dışında başka insanlara para kazandırmak, hayatlarının değiştiğini görmek ve en güzeli de, eee, hayal kurabilmelerini sağlamak, büyük hedefler planlamalarını sağlamak benim için en güzel motivasyon kaynağı.
Evet, manevi bir tatmin aynı zamanda değil mi?
Gerçekten tamamen tutunma sebebim bu.
Hayatlara dokunmak. Ne güzel, daha nice başarılar diliyoruz size.
<chuckles> Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bugünkü konuğumuz gayrimenkul yatırım uzmanı Evrim Yıldırım'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için de ayrıca.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.